Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri Fatiha suresinde bizlerin çok özel bir duada bulunmamızı istiyor. Ve Fatiha suresi malumunuz Kur'an-ı Kerim'in özüdür. Ve Fatiha suresi okunmayan namaz olmaz. Her namazda okuyoruz, her rekatta okuyoruz. Dolayısıyla 5 vakit namazı kılan bir Müslümanın günde 40 defa yapmış olduğu bir dua var. Ve bu duada Rabbimiz Celle Celaluhu özel şu duayı yapın dediği özel bir dua var. Ne buyurdu Rabbimiz? Estağfirullah. İhdina sıradal müstakim. Böyle dua edin diyor. Nasılmış? İhdina sıradal müstakim. Ya Rabbi bizleri dosdoğru yoluna eriştir. Sıradal lezine en'amte aleyhim. O nimet verdiğim peygamberlerin yoluna. Gayril mağdubi aleyhim. O gazaba uğramış Yahudilerin yoluna değil. Velezzallin. İnanç bakımından sapıklığa uğramış Hristiyanların yoluna değil. Amin. Demek ki burada dosdoğru yolda olmamızı Allah'tan istiyoruz ve o dostu yolda da önderimiz, liderlerimiz olan peygamber efendilerimizin yolunda olmayı istememiz gerekiyor Rabbimizden. Ve bu yoldan bizi çevirebilecek, engelleyecek Yahudi ve Hristiyanların, onların şerlerinden, zararlarından korunmamız için zaten gayret edeceğiz, dua ederek de Allah'tan yardım isteyeceğiz. Dolayısıyla günde 40 defa bunu söylüyoruz. Çünkü Yahudi ve Hristiyanlar Müslümanlar için çok tehlikeliler, çok zararlı insanlar. Tarih boyunca da Müslümanlara çok büyük zararlar vermişler. Günümüzde de yine zarar vermeye devam ediyorlar. Bakınız Kur'an-ı Azimüşşan'da Rabbimiz Celle Celaluhu Maide suresi 82. ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Estaizu billah. لَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودَ. Bu insanlar içerisinde iman edenlere en fazla düşmanlık besleyenin Yahudiler olduğunu bulursun diyor. Demek ki Yahudiler, bu kafir Yahudiler, zalim Yahudiler, Siyonist Yahudiler, onlar Müslümanlara karşı en şiddetli olan insanlar. Peki Hristiyanlar? Şimdi bugün Gazze bombalanıyor, elektriği kesilmiş, suyu kesilmiş, yiyecek içecek sokulmuyor. Böyle bu sefer böyle okullar, efendim hastaneler bombalanıyor, çocuklar, insanlar, kadın, erkek, sivil herkes böyle öldürülüyor. Büyük bir katliam yaşanıyor. Bu sefer adam Amerika'dan geliyor, tebrik ederim İsrail diyor, vurmaya devam et. Adam Almanya'dan geliyor, devletin başkanı, vur diyor, yanındayız diyor. İngiltere'den geliyor, vur diyor, yanındayız diyor. Uçak gemilerini getiriyorlar. Dünya sıraya geçmiş. Demek ki Yahudi de Hristiyan da bunlar hepsi nedir? Küfür birbirinin dostudur. Dolayısıyla Müslümanlar kafirlere karşı birlik ve beraberlik içerisinde olmalı. Dostunu ve düşmanını tanımalı. İşte günde 40 defa Rabbimiz Celle Celaluhu Yahudilerin ve Hristiyanların şerlerinden, zararlarından korunmak için gayret etmemizi ve Allah'tan da dua ederek destek istememizi istemektedir. Tabii sadece bu şekilde değil, çok şiddetli insanlar. Peki onların neler yaptığına da bir baktığımız zaman yine Maide suresi 78. ayeti kerimede Estaizu billah Rabbimiz şöyle beyan eder. لُعُنَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَلَى لِسَانِ دَاوُدَ وَعِيسَى ibn Meryem. O Beni İsrail oğullarından kafir olanlar var ya, Yahudilerden kafir olanlar Davut Aleyhisselam'ın diliyle ve İsa Aleyhisselam diliyle lanetlenmişlerdir. Ya Davut Aleyhisselam Yahudilere gönderilmiş bir peygamber. Yani kendilerine gönderilen peygamber onları lanetlemiştir. İsa Aleyhisselam yine Yahudilere gönderilmiş bir peygamber. Yani kendilerine gönderilen peygamberin diliyle lanetlenmiş insanlar. Ve tarih boyunca da en fazla peygamber öldüren, katleden, şehit eden lanetli bir topluluktur bu insanlar. Peki niye böyle yapıyorlar? ذَٰلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ. Çünkü onlar hadleri aşmalarından dolayı ve onlar gerçekten isyan etmelerinden dolayı ve bir kötülük yaptıkları zaman birbirlerini ikaz etmiyorlar ve birbirlerine adeta destek veriyorlar. Bunlardan dolayı lanetlenmişlerdir. Bunlardan dolayı peygamber diliyle, Davut Aleyhisselam'ın diliyle, İsa Aleyhisselam'ın diliyle lanetlenmiş bir topluluktur. Şimdi tamam, bunlar Kur'an-ı Kerim'de bahsediliyor. Önceki Yahudilerden. Peki ya bugünküler ne yapıyor? Dedelerinden bir farklı bir iş yapmıyorlar. Aynı işi yapıyorlar. Zulmetmeye devam ediyorlar. Masum insanları öldürüyorlar. Uydurdukları, kendi elleriyle değiştirdikleri Tevrat'ta neler yazıyor? Sen diyor Düşmanın dediği nedir? Kendi dinlerinin dışında herkes köledir, köpektir, af buyurun, hayvandır onlara göre. Ve ne dedi? Hemen onların o zalim komutanlarından birisi, bakanlarından birisi, biz o Gazze'yi bombalarken insansı hayvanlarla savaşıyoruz diyor. İnsansı hayvanlarla. Yani Müslümanlara bu gözle bakıyor. Ve Müslümanları öldürmeyi bir ibadet kabul ediyorlar. Kadını, kızı, çoluğu, çocuğu, bebeği, hastaneyi vurmayı bir ibadet kabul ediyorlar. Okulları, yolları, meskenleri, camileri, kiliseleri vurmayı bir ibadet kabul ediyorlar. Tanrılarının güya onlara bir emri olarak kabul ediyorlar. Ne kadar fazla Müslüman kanı akıtırlarsa o kadar Allah katında değerli olacaklarını zannediyorlar. Böyle bir sapık, sapkın inançları var. Ve şimdi zaten bu sapık sapkın inançlarından dolayı Gazze bombalanırken, bebekler öldürülürken, onların kadın, erkek, çoluk, çocuk, yaşlı, sivil, onların göç yolunda olsun, pazar yerinde olsun, hastanede olsun, okulda olsun bombalanırken onlar ne yapıyorlar? Dans ediyorlar, eğleniyorlar, zıplıyorlar. Niye? Çünkü onlarda zerre kadar merhamet yok. Onlar yapmış oldukları işlerin doğru olduğunu ve Allah'ın bir emri olduğunu ibadet olarak görüyorlar. Böyle tehlikeli bir düşman var, merhameti olmayan, vicdanı olmayan, zulmü de, ahlaksızlığı da, edepsizliği de, öldürmeyi de bir ibadet olarak gören bir topluluk var. Dolayısıyla onları anladığı dilden konuşmak lazım. Anladığı dilden konuşmak lazım ki onlara haddi bildirilmesi lazım. Bakınız Rabbimiz Celle Celaluhu onları tarih boyunca defalarca uyardı. Ve en fazla kendilerine peygamber gönderilen topluluk da baktığımız zaman bu Beni İsrailoğullarıdır. Ama ne hikmetse hep taşkınlık yapmışlardır. Zulmetmişlerdir. Peygamberleri katletmişlerdir. Ve Allahu Teala birçok sefer onlara helak göndermiş. Onları helak etmiştir, cezalandırmıştır. Dolayısıyla Rabbimiz bizleri, Müslümanları hem bu Yahudilerin bu ahlaksızlığından, taşkınlığından, zulmünden hem de Hristiyanların bu sapık inançlarından dolayı korunmamız için hem gayret etmemizi hem de dua ile Allah'tan destek istememizi beklemektedir. İsra suresi 7. ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estağfirullah. İn ahsantum ahsantum li enfusikum. Siz şayet iyi işler yaparsanız bu sizin menfaatinizedir, sizin lehinizedir. Ama ve in ese'tum felaha, ancak siz kötü işler yaparsanız bu sizin aleyhinizedir. İsra suresi 8. ayet. Asa rabbukum en yerhamekum. Siz şayet iyi işler yaparsa umulur ki Allah-u Teala size merhamet eder. Ancak ve in udtum uduna, siz zulmetmeye dönerseniz biz de size azap etmeye döneriz. Siz taşkınlık yapmaya dönerseniz biz de size haddini bildirmeye döneriz. Siz masum insanları öldürmeye dönerseniz biz de bunun bedelini, cezasını burnunuzdan fitil fitil getiririz diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Dolayısıyla Onların yaptıkları yanlarına kar kalmayacak. Ancak onların yaptıkları, yapmaları, gayretleri, cesaretleri onların güçlü olmalarından kaynaklanmıyor. Onların cesareti güçlü olmalarından değil. Onların böyle bu saldırmaları, bu zulümleri efendim bombalarının silahlı olmasından değil. Onların bu cesaretleri yeryüzünde 2 milyarı aşmış olan Müslümanların tembelliğinden kaynaklanıyor. Sen ben davasına düşmelerinden kaynaklanıyor. Birbirlerine particilikti, efendim cemaatçilikti, ırkçılıktı, bölgecilikti, efendim şuculuktu, buculuk diye sırtlarını, kalplerini birbirlerine ters yönde dönmelerinden kaynaklanıyor. Yoksa Müslümanlar tembel olmasa, yoksa Müslümanlar gaflet içerisinde olmasa, yoksa Müslümanlar üzerlerine serpilen ölü toprağı olmamış olsa, emin olun 2 milyarı aşkın olan Müslümanlar sadece bu 10 milyonu bile aşmayan bu Siyonist zalimlere, kafirlere sadece tükürseler tükürüğüyle onları boğarlar. Ama biz tembel olduğumuzdan dolayı, gayret etmediğimizden dolayı, dini yaşamadığımızdan dolayı, kardeşliğimizi efendim çiğnediğimizden dolayı, yok Türk-Kürt düşmanlığıydı, Türk-Kürt çatışmasıydı, Alevi-Sünni çatışmasıydı, yok oydu buydu derken bir kısım böyle suni olarak üretilmiş o düşmanlıklarla debelendiğimizden dolayı zalim Gazze'yi vuruyor, cesaret alıyor. Zalim Müslümanları, mazlum olan çocukları, efendim kadınları, erkekleri, dedeleri, yaşları, hastaneyi, okulu, güya güvenli yer görülen Birleşmiş Milletler'in mülteci kamplarındaki sığınan o mültecileri o okullarda vuruyor. Nereden alıyor bu cesareti? Tamam, Amerika geldi, sana destekliyorum diyor. Savaş efendim uçak gemisini getirdi. İngiltere ben de seni destekliyorum diyor. O da uçak gemilerini getirdi. Avrupalı liderler sıraya geçtiler. Destekliyoruz. Vur İsrail, arkandayız diyorlar. Nereden alıyorlar bu cesareti? Uçak gemilerinden değil, mühimmatlarından, silahlarından değil. Müslümanların sadece tembel oluşundan ve birbirleri birlik olmayışından kaynaklanıyor. Problemin iç yüzü bu. Yoksa biz birlik olduğumuz zaman, beraberlik olduğumuz zaman emin olun Allah Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri hani ve in uttum udina, siz ey Yahudiler, zalim Yahudiler zulmetmeye dönerseniz biz de size azap etmeye döneriz diyor ya. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri bu yolda istihdam edecek. Onları cezalandırmak için. Yoksa Rabbimiz Celle Celaluhu'nun gücü kuvveti her şeyin üzerinde. Onu yenebilecek var mı? La galibe illallah. Allah'tan başka galip yoktur. Her şey onun ordusudur. Velillahi cunudu semavati vel ard. Yerlerin ve göklerin bütün orduları Allah'ındır. Hani Nuh Aleyhisselam'ın o azgın kavmini biz selle birlikte yağmurla, tufanla Rabbimiz helak etmedi mi? Buna kadir değil mi? Kadirdir. Sel de gönderir. Sesle, rüzgarla helak ettiği kavimler var. Rabbimiz Celle Celaluhu taşla helak ettiği kavimler var. Depremle helak ettiği kavimler var. Ve Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri'nin sivrisinekle Nemrud'un hem kendisi hem de ordusunu helak ettiği örnekleri var. Ebabil kuşlarıyla Kabe düşmanlarını helak ettiği örnekleri var.
Rabbimiz bütün bunlara kadir değil mi? Amenna, kadir. Ama Allah Celle Celaluhu bu zalimlerin haklarından gelmek için, bunlara bu yaptıklarının bedellerini ödetebilmek için bizi Müslümanları istihdam etmek istiyor. Bizleri Rabbimiz Celle Celaluhu o orduların içerisinde Allah'ın ordusu olarak bizi görmek istediğinden dolayı Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri KUR'AN-ı Azimüşşan'da bütün ayeti kerimelerde bu hususa dikkat çekiyor. Yani ne kadar fazla Allah'ın dinini yaşarsak, ne kadar fazla gayret edersek, ne kadar fazla Müslümanca yaşamış olursak Allah'ın izniyle zalimlerin korkusu o zaman meydana gelir. Yani şu konunun altını özellikle çizelim. Ezan-ı Muhammedi okundu. Şu ayet-i kerimeyi okuyup öyle bitireceğim. Yani biz Müslümanlar gaflette olduğumuzdan dolayı zalim böyle zulmediyor. Onların gücü kuvveti yoktur. Var olan da Müslümanın dini yaşaması, birliği karşısında eriyip gider. Çünkü hadis-i şeriflerde de var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani buyurdular ki bir zaman gelecek ki öyle olacak ki Müslümanlar böyle aç insanların böyle bir yemek kabına üşüştükleri gibi dünya milletleri Müslümanların üzerine çullanacaklardır diyor. Sahabe dedi biz o gün aç mı olacağız? Sayımız az mı olacak dedi. Hayır dedi Efendimiz. O gün bilakis sizler daha fazla olacaksınız. Ancak selin üzerindeki bir çer çöp gibi sahipsiz olacaksınız. Bir sağa bir sola çarpacaksınız. Sahip çıkanınız olmayacak dedikten sonra Allahu Teala sizin o heybetiniz var ya, işte düşmanın kalbine korku salan o korkuyu bir aylık mesafeden düşmanı titreten o korkuyu düşmanın kalbinden almış olacak. Çünkü sizin kalbinizde sizde vehin olacak buyurdu Efendimiz. Yani sizin kalbinize vehin atılacak. Nedir vehin diye sorduğu zaman sahabe-i kiram Efendimiz buyurdu ki o vehin dünya sevgisi ve ölüme karşı isteksizliktir. Yani dünyaya çok fazla aşırı rağbet ediyoruz. Ahiret eksenli değil, dünya eksenli çalışıyoruz. Maddi eksenli çalışıyoruz. Menfaat eksenli çalışıyoruz. Egoist eksenli çalışıyoruz. Bundan dolayı Allahu Teala düşmanın kalbinde olan o bir aylık mesafede korkuyu kaldırmış oluyor. Ölüme isteksizlik, bir de dünyayı aşırı sevmek. Demek ki bu tür durumlarda düşmana karşı gücümüzü zayıflatıyor. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu buyurdular ki Estaizu billah, ya eyyühellezine âmenû, ey Müslümanlar, in tensurullâhe, şayet siz Allah'a yardım edersiniz. Ya Allah'a yardım edilir mi? Allah her şeye kadir. Allah'a yardımdan maksat Allah'ın dinini yaşarsanız, Allah'a yardım etmiş olursunuz. O zaman ne olur? Yansurküm, Allah da size yardım eder ve yusebbit akdâmekum, ayaklarınızı da sapasağlam yapar, sırtınız yere gelmez. Demek ki Rabbimizin ilahi fermanı neymiş?
Ey Müslümanlar, sizler Allah'ın dinini yaşarsanız, namazınızı, orucunuzu, haccınızı, zekatınızı, zikrinizi, fikrinizi, KUR'AN okumalarınızı, peygambere örnek almalarınızı, anne babanıza saygıyı, küçüklere merhameti, yetime, ökse, garip, kurabaya, mazluma sahip çıkmayı, Allah'ın emirlerini yerine getirme, haramlardan sakınma ve Rabbimizin alemlere rahmet olarak gönderdiği Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin onun sünnetini, ahlakını örnek almaya doğru girerseniz Allah'ın dinine yardım etmiş olursunuz. Allah da size yardım eder ve ayaklarını sabit kılar. Bu sefer ne olur? Miraç hediyelerinden namazı ikame ettiğimiz zaman o Tel Aviv'in zalim İsrail Yahudi üzerine bomba olarak yağar o namaz. Güzel komşuluk bomba olarak yağar onların üzerine ve güzel akrabalığımız, anne babamıza saygımız, KUR'AN okumamız, KUR'AN ayetleri birer birer mermi olarak, bomba olarak bu zalimlerin üzerine yağar ve bizlerin birbirimize karşı kul hakkını riayet etmemiz, hakkımıza riayet etmemiz, haksızlıktan kaçınmamız, günahlardan, haramlardan uzak kalmamız, bu hayatı yaşadığımız zaman her bir salih amelimiz bir bomba olarak bu zalimlerin üzerine yağar. Aynen Kabe'yi koruyan ebabil kuşları gibi Allahu Teala bizim ibadetlerimizi ve Rabbimizin emriyle üretmiş olduğumuz İHA'larımızı da, SİHA'larımızı da, TİHA'larımızı da bir ebabil gibi onların başına geçirir. Çünkü Rabbimiz Celle Celaluhu onların hesabını, onların intikamını, onların cezasını vermek için tarih boyunca yeryüzünde İslam'ın bayraktarlığını yapmış olan bu aziz milletin evlatlarına nasip etmek istiyor. Anadolu'nun kapılarını Müslüman Türkiye kim açtı? Alparslan açtı değil mi? Muhammed Alparslan. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o müjdesi olan İstanbul'un fethedilmesi müjdesi. Onu İstanbul'u fetheden kim? Muhammed Fatih Sultan Hazretleri değil mi? İşte peygamberin müjdesine nail olmuş bir ümmettir bu. Dolayısıyla Rabbimiz Celle Celaluhu bu ümmetin, yani Salahaddin Eyyubi'nin Kürt olan torunları, evlatları ile Fatih Sultan Mehmet Han'ın Türk olan o evlatlarının kardeşliğiyle birlikte yeniden fethi, yeniden Kudüs'ü, yeniden Mescid-i Aksa'yı, yeniden Filistin topraklarını özgürleştirmek istiyor. Dolayısıyla ne yapacağız? Dinimizi ne kadar yaşarsak, ne kadar ibadetlere sarılırsak, ne kadar günahlardan sakınırsak, ne kadar birbirimizle kardeşlik olarak birbirimizle kardeşliğimizi pekiştirirsek, emin olun düşmanın gücü kuvveti bittiği andır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, kardeşliğimizi daim olanlardan eylesin. Rabbimiz dini mubini İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, vatanımızı, milletimizi, ümmeti Muhammed'i ayrılıktan, gayrılıktan, tefrikadan, cehaletten, fakirlikten korusun, muhafaza eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi, ailemizi ve nesillerimizi namaz ehli, dua ehli, şükür ehli, merhamet ehli, Haya ehli, iffet ehli ve istikamet ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu şehit olan Gazze'li Müslüman kardeşlerimize ve genel bütün şehitlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz yaralarına acilen şifalar ihsan eylesin. Rabbimiz ümmeti Muhammed'e selametler ihsan eylesin. Rabbimiz cümlemize en kısa zamanda Mescid-i Aksa'nın da Kudüs'ün de özgürlüğüne kavuştuğu günleri görmeyi ve bu uğurda bir nefer olarak çalışmayı Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten vatanımızın, milletimizin ve Kudüs'ün Mescid-i Aksa'nın özgürlüğe kavuşması için, vatanımızın, milletimizin selameti için ve haseten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.